Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben psikolog İlkim Öz. Bugün yine beraberiz. Biliyorsunuz haftada iki gün sizlere yeni videoları ulaştırıyoruz. Sizler de eğer abone değilseniz, abone olursanız her yeni videoda size bildirim geliyor. Böylelikle takip edebiliyorsunuz. Evet, bugün size hangi konuyla geldim? Bugün geldiğim konu arkadaşlar yine sizin en çok sorduğunuz sorulardan biri. Hangisi? Şu. Hocam, birinci sevgilim narsisti, ayrıldım, kendimi kurtardım. İkincisi de narsist, ondan da ayrıldım. Üçüncüsü de narsist. Ya da ilk eşim narsisti, ikinci eşim de narsist. Ya da ebeveynim narsisti, eşim de narsist. Bu narsistlerden ben bir türlü kurtulamıyorum. Beni mahvettiler, beni bitirdiler. Hayatımda hep narsistler mi olacak? Neden? Niçin ben narsist mıknatısıyım diyorsunuz? Yani mıknatısı ben diyorum daha doğrusu. Siz neden narsist mıknatısı gibisiniz? Daha önce bir video çekmiştim. Narsistlerin sevdiği yedi insan tipi diye farklı farklı e, kişilik özelliklerini paylaşmıştım. E, hangi kişilikleri daha çok e, buluyorlar ya da hangi kişilikler, e, kişilik özellikleri narsistleri çekiyor diye. E, şimdi de en çok, narsistlerin en çok e, sizi bulabileceği kişilik özelliğini paylaşacağım. Kişilik özelliğinizi paylaşacağım. Bunu anlatacağım arkadaşlar. Bu kişilik özelliğiniz sizde var olduğu sürece hep narsistleri mıknatıs gibi çekeceksiniz. Bu kesin, bu net. Ve hep bu şikayetleriniz olacak. İşte annem narsisti, babam narsisti, kocam da narsist, karım da narsist, ilk sevgilim de narsist, beşincisi de narsist diye. Peki narsistler sizde ne görüyorlar acaba? Ne görüyor olabilirler ki böyle hayatınızda hep var oluyorlar? Hep sizi istismar ediyorlar, hep duygusal şiddette, bazen fiziksel şiddette bulunuyorlar, gaslighting yapıyorlar, sizi bir şekilde avuçlarının içine alıyorlar ve sizi kontrolleri altına alıyorlar. Neden? Evet, şimdi söylüyorum arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Evet, narsistlerin e, sevdiği pek çok kişilik özelliği var ama narsistlerin, özellikle narsist kişilik bozukluğu ya da narsistik özellikleri çok aktif olan insanların sizde gördüğü hangi özellik var biliyor musunuz?
Teslimiyetçilik. Evet. Siz eğer ki karşı tarafa çok çabuk teslim olan bir yapınız varsa, bu tür davranışlarınız çok fazlaysa, e, ve bunu belli ediyorsanız tabii ki narsistleri mıknatıs gibi çekersiniz. Diyeceksiniz ki hocam ama hani iyi insan olmak, ondan sonra merhametli insan olmak, empatik insan olmak yani şey mi, kötü bir şey mi? Hayır, kötü bir şey değil. Ancak iyi insan olmakla, tabii ki kötü değil. İyi insan olmakla, merhametli olmakla, empatik olmakla, teslimiyetçi olmak farklı şeyler arkadaşlar. Bunlar farklı şeyler. Tabii ki e, iyi insan olmak, merhamet, empati, karşı tarafı anlamak, karşı tarafın iyiliği için e, bir takım davranışlarda bulunmak, bir şeyler yapmak, bunlar tabii ki çok insani davranışlar. Ancak teslimiyetçi olmak başka bir şey. Ve bu sizin teslimiyetçi davranışınız ne zaman başlıyor? Eğer ki bir narsist ebeveyne sahipseniz işte ta o zaman başlıyor. Çünkü siz e, narsist ebeveyninize, anneniz ya da bakın, babanız ya da bakım veren insan, e, onun onayını almak için, onun gözüne girmek için, onun tarafından sevilmek için, çok çok sevilmek için bir süre sonra çocukken onun her dediğini yapar duruma geliyorsunuz. Çocuklar böyledir. Yani çocuğun isteği nedir arkadaşlar? Sevilmektir. Anlayış görmektir. Ama en büyük isteği sevilmektir. Çocuklar e, sevgi bağlarıyla gelişirler ve büyürler. E, işte eğer ki ebeveyn narsistse burada çocuğa narsistik bir takım davranışlarda bulunduğu için e, fiziksel şiddet olsun, psikolojik şiddet olsun, e, işte emir cümleleri, suçlamalar, eleştirmeler, çocuğu sürekli kontrol altında tutmak için e, çocuğun alanını kısıtlamalar ve siz de ne yapıyorsunuz o zaman? Annem babam beni sevsin diye e, onun onayını almak için, onun aslında onun e, kalbinde, bakın onun kalbinde yer almak için çırpınıyorsunuz e, bir çocuk olarak. E bunu nasıl yapacaksınız? Yani annem beni nasıl sevsin, babam beni nasıl sevsin? Yani bu kadın ya da bu adam beni eleştiriyor, boyuna suçluyor, boyuna azarlıyor, boyuna hakaret ediyor, boyuna bağırıyor, boyuna dövüyor.
E, o zaman ben onun isteklerini yerine getirirsem eğer o beni sever, annem beni sever, babam beni sever. Ve siz işte eğer ki narsist bir ebeveyne sahipseniz daha çocuk yaş, çocuk yaşlarda teslimiyetçi olma davranışınızı geliştiriyorsunuz arkadaşlar. Aynen bir ağacın dalları gibi sizde de teslimiyetçilik, teslimiyetçilik davranışı büyüyor, yayılıyor arkadaşlar. Ve siz herkese bu şekilde davranıyorsunuz. İlkokulda arkadaşlarınıza da böyle davranıyorsunuz. İşte ortaokul, lisede de, üniversitede de, sevgililerin, sevgililerinize de ve eşinize de. Ve işte bu e, teslim olma davranışınız ne yapıyor? Sizi bir narsist mıknatısı haline getiriyor arkadaşlar. Zaten siz e, çocukluğunuzdan köken ailenizde e, bu davranışı geliştirdiniz ve bu ilişki biçimini biliyorsunuz. Yani bir narsistle nasıl geçinileceğini, e, onunla beraber nasıl yaşanılacağını biliyorsunuz. O yüzden de e, sevgilileriniz ya da eşiniz ya da ilk eşiniz, ikinci eşiniz, üçüncü eşiniz, eşleriniz e, hep narsist insanlar oluyorlar. Çünkü siz onları idare etme yoluna gidiyorsunuz. Onların her dediğini yapıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte annem de beni sevmedi, babam da beni sevmedi, kocam da sevmedi, sevgilim de sevmedi. Aslına bakarsanız arkadaşlar e, konu nedir biliyor musunuz? Konu sizin sevilmek için çırpınışlarınızdır ve siz sevilmek için bu kadar çok ödün verirseniz eğer hep narsist insanları hayatınıza çekeceksiniz. Onlar sizi hep fark edecekler. Her dediklerine evet diyorsanız, hani şimdi teslimiyetçilik nedir? Biraz da bundan bahsedeyim. Her karşı tarafın, narsistin her söylediğine evet diyorsanız, ha bir süre sonra evet demeseniz de eğer ki narsist sevgiliniz ya da eşiniz ortalığı koparıyorsa, kıyametleri koparıyorsa, kavgalar çıkarıyorsa, hani hep diyorum ya sahte kavgalar da çıkarıyorlar. Bunları yapıyorsa siz de onu idare etmeyi öğreniyorsunuz ve e, ona e, işte içinizden gelmese bile evet diyorsunuz, tamam yapalım diyorsunuz, olur diyorsunuz, tamam gidelim diyorsunuz. O her ne istiyorsa, işte saçını şöyle yap, tamam, şöyle giyin, tamam, şu yemeği yap, tamam, çocuğa şöyle davran, tamam, ee, annenlere gideceğiz, tamam, gitmeyeceğiz, tamam, benimkilerle daha çok görüşeceğiz, tamam. Ya da sevgiliyseniz işte şuraya gideceğiz, gece çık. İşte çıkamam ailem kızar, hayır çıkacaksın, yoksa çıkmazsan bu iş biter.
Tamam. Yani her şeye tamam diyorsunuz ve e, aslına bakarsanız hani narsistik istismarın getirdiği travmalardan biri de nedir arkadaşlar? Hiç sorgulamadan karşı tarafı onaylamanızdır. Hiç sorgulamazsınız. Ha, sevgilim bunu istiyor, tamam bunu yapmalıyım. Hani o düşünce, sorgulama, o süzgeç artık yok olmuştur. Direkt davranışa geçersiniz ve yaparsınız. Ha, artık o kadar sabrınız taşar, o kadar ümidiniz kalmaz ki ne yaparsanız yapın narsist sevgiliniz sizi ya da eşiniz sevmiyordur. Bir süre sonra bunu anlayınca da işte zor bela ondan ayrılırsınız, kendinizi kurtarırsınız. Ama ne olur, hani tarih tekerrürden ibarettir denir ya, yine bir narsistin eline düşersiniz. O zaman ne yapmalısınız arkadaşlar? Siz önce ve öncelikle yapmanız gereken sizin bu sevgi ihtiyacınızı e, karşılamak için e, yanlış yolda olduğunuzu bilmenizdir. Yani biz sevilmek için karşı tarafın her dediğini yapmamalıyız. Böyle olmamalı. Kendi düşüncelerimizin arkasında durmalıyız. Kendi kararlarımızın arkasında durmalıyız. E hocam kavga çıkıyor. E çıkarsa çıksın. Siz bu dünyaya onu mutlu etmek için gelmediniz. Bunu unutmayın. Dünyada hiç kimse bir diğerini mutlu etmek için bu dünyada değil. Değil mi? Önce biz kendimizi mutlu etmeliyiz, kendimizi sevmeliyiz, kendimizle barışık olmalıyız ki karşı tarafı da mutlu edelim. Ama eğer ki biz sevilmek için her türlü şeyi yapıyorsak o zaman zaten bu e, narsistlerle ilgili biliyorsunuz bütün videolarımda söylüyorum. Yani bunların bunlar sevmiyorlar. Bunlar kendi çıkarları için hareket ediyorlar. O yüzden de siz ne yaparsanız yapın, yani ağzınızla kuş tutsanız o sizi yine onaylamayacak, yine eleştirecek, yine suçlayacak, e, bir şeyler bulacak yani. O yüzden de aslında narsistleri suçlamak yerine, yani şu şekilde niye hep hayatımda narsistler var, yani niye ben böyle bir mıknatıs gibi onları çekiyorum, hep bunlar geliyor benim hayatıma ve benim hayatımı mahvediyor sorusunun cevabı, yani sorusunun cevabı değil de aslında soru şu şekilde olmalı. Bende ne var ki bu narsistler beni buluyor? Soru bu olmalı. İşte sizde olan arkadaşlar o teslimiyetçi davranışlarınız. Evet. Teslimiyetçi davrandığınız sürece narsistler, kötü niyetli insanlar hep sizi bulur. Siz bu davranışınızı bir an önce düzelteceksiniz. Ya arkadaşlarınızla da böyledir. Diyorsunuz ki ya o zaman beni sevmez hocam. Sevmezse sevmesin.
Allah Allah, yani sevmesin. Artı bütün ilişkide olduğumuz insanlar da bizi sevecek diye bir şey de yok. Seven sever, sevmeyen sevmez. Boş verin siz. Size kıymet veren, size değer veren, sizi gerçekten seven insanlar kalsın hayatınızda. Yani siz bir insanın her istediğini yaparsanız, bakın bu cümlemi unutmayın. Siz bir insanın her istediğini yaparsanız o insan sizi bırakmaz. Ama sizi sevdiği için değil, sizi kullanmak için sizi bırakmaz. Ha, o beni çok seviyor, işte ben ayrılmak istiyorum da o benden hiç ayrılmıyor da hep kapımda da şöyle de böyle de kaç kere ayrıldık da beni bırakmıyor da. E tabii bırakmaz arkadaşım yani. Ay, aynı şey sana olsa, karşı taraf senin her istediğini yapıyorsa, leb demeden leblebiyi anlıyorsa, sana kul köle oluyorsa sen de bırakmazsın. Kimse bırakmaz. O yüzden de yani zihnimizde bu yanlış oturmuş ilişki biçimini biz değiştirmeliyiz. Bu yanlış kodlanmış, yanlış şifrelenmiş e, sevgi anlayışını değiştirmeliyiz. Yani biz karşı tarafın her istediğini yapıyoruz diye o bizi sevmeyecek. Böyle bir şey yok. Bunu değiştirin arkadaşlar. Bu kodlamanızı, bu şemanızı değiştirin. Bu videoyla değiştirin. Şöyle bir ilişkilerinize bakın. Şöyle bir geçmişe dönün. Bakın. E, asıl olan sevgi dolu ilişkiler, siz bir hata yaptığınız zaman da, yanlış yaptığınız zaman da, e, karşı tarafa hayır dediğiniz zaman da o ilişki devam ediyorsa, karşı taraf sizin hayırlarınıza saygı duyuyorsa gerçek ilişki budur. Gerçek, içi dolu, derin ilişki budur. Diğeri yüzeysel. O yüzden de e, lütfen bugün bir karar alın. Deyin ki kendinize, ben artık her şeye evet demeyeceğim. O beni sevsin diye, o beni bırakmasın diye her şeye evet demeyeceğim. O beni eleştirmesin diye, suçlamasın diye hep onun istediklerini yapmayacağım. Yapmamalısınız arkadaşlar. Yapmamalısınız. Çünkü siz, siz olmaktan çıkıyorsunuz. Bunu, bunu hep söylüyorum. Bütün videolarımda söylüyorum. Vazgeçin. Vazgeçin. Bu patolojik sevilme e, isteğinizden, ihtiyacınızdan vazgeçin. Bizlere gelin, psikologlara, psikiyatrlara gidin. Bu yönünüzü tedavi ettirin. Diyeceksiniz ki ne yapayım, benim annem işte babam ya da narsistti. Evet tamam, olan olmuş, geçmişi değiştiremiyoruz. Ama bugünü ve bugünden sonrasını değiştirebiliriz. Yani ben bugün değiştirirsem düşünce biçimimi, o zaman yarınım da daha iyi olacak. E geçmişte öyleydi, bugün öyle, gelecekte de öyle. Yani bunu kabullenmeyin. Ya da Yoktu benim öyle annemde, babamda narsistik bir kişilik bozukluğu ya da narsistik kişilik özellikleri. E, olabilir, olmayabilir. Sizin yapınız e, daha yumuşaktır, daha sevilmeye e, açıktır. Sev- sevgi ihtiyacınız daha fazladır. İlle de narsist bir ebeveyniniz olması gerekmiyor. İşte o zaman da yine siz çekilirsiniz. Mıknatıs gibi onları çekersiniz. Onlar da sizi çeker, narsistlerden bahsediyorum. O yüzden arkadaşlar bunu değiştiriyoruz. Artık kimseye karşı teslimiyetçi olmuyoruz. Kararlarımızın arkasında duruyoruz. Düşüncelerimizin arkasında duruyoruz. Tartışmaysa tartışma, korkmuyoruz. Gidecekse gitsin. Korkmuyoruz. Ay ya giderse gitsin arkadaşlar. Yani siz onun her istediğini yapıyorsunuz diye kaldığı e, gün her gün size bir zarar. Kişiliğinize bir zarar. Zamana bir zarar. Zamanınız gidiyor. Ömrünüz geçiyor. Evet, bu böyle. Ee, o yüzden de en kısa zamanda karar alın ve bu teslimiyetçi davranış biçiminizi acilen değiştirin. Acilen değiştirin. Nasıl değiştirecekseniz artık terapi mi alıyorsunuz, kendi kendinize mücadele mi ediyorsunuz, nasıl olacaksa değiştirin lütfen. Değişim, pozitif değişim her zaman hayat kurtarır. Bizim kendimizi iyi hissetmemize ve daha kaliteli, daha sağlıklı ilişkiler kurmamıza sebep olur. Evet, şimdi yavaş yavaş videomuzu bitirelim. Ne dedik? Narsisti neden mıknatıs gibi çekiyorum? Niye narsist mıknatısıyım? Bunun size cevabını vermeye çalıştım. Tabii başka başka kişilik e, özellikleri de var ama bu teslimiyetçi davranışlarınız onların tuzağına, narsistin tuzağına düşmenize sebep oluyor. Tıpkı bir yavru ceylan gibi avlanıyorsunuz. Hadi bakalım, kapatalım videomuzu. Yorumlar kısmına sorularınızı ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın ve tabii ki ruhunuza çok çok iyi bakın.